Evet, selam çocuklar. Nasılsınız? Tatiliniz başladı. İnşallah tatiliniz güzel geçer. Ben de size tatilde bir takım ödevleriniz için yardımcı olmak istedim. Onun için bu videoyu atıyorum. Evet, sayfamız 49'da. Matemito kitabında 49. sayfadaki soruları çözeceğim. Bir kısmını çözeceğim. Bir kısmını da siz çözersiniz. Çünkü çözebileceğinizi düşünüyorum. Ben mesela 3. soruyu çözüyorum. 3. sorumuz çocuklar. Bir Luna Park'ta Haydi Çember At oyunu bulunmaktadır. Oyunda yeşil kutulara isabet ettirilmemesi, mavi kutulara isabet ettirilmesi gerekmektedir. İsabet eden her mavi kutu üzerindeki sayı kadar puan kazandırırken, isabet eden her yeşil kutu üzerinde yazan sayı kadar puan kaybettirmektedir. Bu oyunu oynayan Kerem'in atışları sarı çemberle gösterildiğine göre, evet, atışlarımız sarı çember diyor. Kerem oyundan toplam kaç puan almıştır? Evet, sarı çemberlerin bakın işaretliyorum. Buna atmış, buna ve buna. Sarı çember bu üçünde var çocuklar. Dikkat etmemiz gereken bu. Şimdi mavi kutulara isabet ettiği zaman puan kazanıyormuş. Kaç puan kazanmış ona bakalım. Mavi kutulardaki puanları toplayalım çocuklar. Birisi 8431, diğeri 7312. Bunların puanlarını topluyorum çocuklar. Topladığım zaman 1, 2 daha 3, 3, 1 daha 4, 4, 3 daha 7, 8, 7 daha 15. 15.743 puan toplamıştır. Yeşil kutularda ne oluyor? Yeşil kutulara attığı zaman da yeşil kutulara isabet ettirilmemesi. İsabet ettirilmediği zaman da ne oluyormuş çocuklar? Puan kaybediyormuş bakın. Yeşil kutu üzerine sayı kadar puan kaybettirmektedir. Yeşil kutuya da isabet ettirmiş. O zaman puan kaybedecek. O zaman bunu çıkartacağız. Bu puan kaybımızı çıkartacağız. Yani 1413'ü bu toplam puandan 1413 puan kaybedecek. Kaybedeceği için çıkartma yapıyoruz. Çıkardığımız zaman aldığı asıl puanı bulacağız. 3'ten 3 çıktı 0, 4'ten 1 çıktı 3, 7'den 4 çıktı 3, 5'ten 1 çıktı 4 ve 1 aşağı indirdik. 14.330 puan kazanmış olur. Şıklara bakıyorum. Cevabımız B şıkkı, Bursa. Diğer bir sorumuz 6. soruyu çözmek istedim. Evet, sorumuz şöyle. 3 farklı bölümden oluşan 3 adımda başarı yarışmasında giriş, gelişme ve sonuç bölümleri vardır. Yarışmacı giriş bölümünden en yüksek ödüllü soruyu, gelişme bölümünden en yüksek ödüllü soruyu ve sonuç bölümünden en düşük ödüllü soruyu seçmiştir.
Şimdi bir duralım. Giriş bölümünde en yüksek hangisi oluyor çocuklar? Hangisi puan? 5000, 2500, 1250, 1000. Tabii ki 5000 puan. En yüksek bu. Gelişme bölümünden de en yüksek puan diyor. En yüksek ödüllü soru diyor. En yüksek ödüllü sorumuz 50.000 olan 50.000 lira olur. Bu 5000 liraydı. Tamam. Giriş 5000, gelişme 50.000 lira. En yüksek bakın 30.000, 20.000, 10.000 var. En yüksek 50.000. Ve sonuç bölümünden en düşük diyor. En düşük olanı bulacağız. 500.000, 250.000, 100.000, 75.000. Tabii ki 75.000 olur. Bunu seçiyorum. Seçtik, hemen bir tik atayım şöyle. Aynı zamanda paranteze aldım. Peki yarışmacı seçtiği sorulardan en yüksek ödüllü soruyu yanlış cevaplamış, diğerlerine ise doğru cevap vermiştir. Buna göre yarışmacı toplam kaç lira ödül kazanmıştır? Şimdi bu seçtiklerinden en yüksek olan hangisi çocuklar? 5000, 50.000, 75.000. Tabii ki 75.000 oluyor değil mi çocuklar? Bunu yanlış cevaplamış, çarpı. Bu yanlış. Diğerlerini doğru atmış o zaman. Bunlar tik. Evet, o zaman şu tiki burada sileyim. Bu tik o zaman olmuyor. Bunu yanlış cevaplamış. Buna çarpı attım. Diğerleri tik. Yani doğru cevaplamış. Dolayısıyla bu ödül de ne olur çocuklar? 50.000 lira 5.000 liranın toplamı olur. 50.000 5.000 daha çocuklar. 50.000 5.000 daha 55.000 yapacak değil mi çocuklar? Çok kolay yani toplaması 55.000. Yani şıklara baktığımız zaman ne olur? A mı B mi C mi? Tabii ki C. 55.000. Burada çocuklar. Cevap Ceyhan. Alışveriş için bir mağazaya giden Zeynep Hanım vitrinde gördüğü kıyafetlerden birer tane almış ve ödeme yapmak için kasaya gitmiştir. Kasada bulunan görevlinin söylediği toplam ücret ile Zeynep Hanım hesapladığı ücret farklıdır. Görevli kişi mağazada kampanya olduğu ve etiket fiyatlarının en yakın onluğa yuvarlandığını söylemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi çocuklar bir hesaplayalım. Hatta yuvarlamadan yapalım bunu. 188'i onluğa yuvarlarsak 8 olduğu için birle basamağı onluğa yuvarladığımızda evet bir artacak 8'imiz. Bu 8 bir artacak. Bir eklersek 190 olur. Bu 190. Bunu yuvarlarsak birle basamağı 3 5'ten küçük olduğu için 9 aynı kalır. Yani 90. 242'yi yuvarlarsak ikimiz birle basamağı 5'ten küçük olduğu için 4 aynı kalacak. Yani 240 olacak. 240. Ne oldu çocuklar? 90, 240, 190. Şimdi burada 2 lira fazla verir değil mi çocuklar? Bak bir hesaplayalım. 2 lira fazla verir. Burada 2 lira eksik verir yuvarlandığı zaman. Burada da 3 lira eksik verir değil mi çocuklar? 90 lira ödüyor normal fiyatına. Şimdi bakalım şıklara. Hangisi doğrudur diyor. Zeynep Hanım 5 lira daha fazla ödeme yapmıştır. Zeynep Hanım 3 lira daha az ödeme yapmıştır. 523 lira ödeme yapmıştır. 510 lira görevi Zeynep Hanım'dan 510 lira istemiştir.
Şimdi çocuklar bunları topladığımızda ben bütün şıkları değerlendireceğim. Yani 188, 242 ve 93. Normal fiyatı ne oluyor acaba, ona bakacağım önce. Normal fiyatımız topladığımızda 8, 2 daha 10, 3 ekle 13, elde var 1. Buraya 1 eklersek 9, 13, 22, elde var 2, 2, 3, 5. 523 lira ödeme yapmış olması gerekirken ödeme yapmaz çünkü indirime girmiş. Bir defa bu C yanlış. C olmaz. İndirimli fiyatı bu normal fiyatıydı. İndirimli fiyatı yani satın alacağı fiyata bakalım. Onluğa yuvarlamış fiyatlar. En başta büyüğü yazalım. 240, diğeri 190 ve diğeri de 90, evet 90 lira. Topladığımızda 0, 0, 0, 4, 9, 13, 9 daha 22, elde var 2, 2, 4, 5. Evet, 520 lira ödemiş olması lazım. Değil mi? Bu indirimli fiyat. Yani yuvarlamalı fiyat çocuklar. İndirimli fiyatı olduğu için 520 lira ödeyecek. Şıklarda 520 lira var mı? Yok. 510 demiş. Bu da yanlış. O zaman geriye acaba A mı B mi kalıyor? 5 lira daha az fazla ödeme mi yapmış? 3 lira daha mı az ödemiş? Normal fiyat buydu. Normal fiyat 523. Ama indirimli fiyat 520 oluyor. O zaman 523'ten 520'yi çıkarırsam ben aslında indirimi almış oluyorum. Kaç lira indirim almış oluyorum? 3 lira. 3 lira indirim almış oluyorum. Yani cevabımız çocuklar Bursa oluyor. A da olmaz. Bunun başka bir yolu daha, ikinci bir yolu daha var aslında. Şurada görebiliyorsanız burada 2 lira fazla ödemiş olması lazım. Burada 2 lira eksik ödeyecek. Bu ikisi birbirini götürür. 3 lira eksik ödeme yapar. Eksi 3 kalıyor geriye. Çıkarma yapacağımız 3 lira çıkartacağız. Yani 3 lira daha az ödeme yapmış şıkkımız yani Bursa doğru oluyor. Diğer bir sorumuz, yukarıda kantar üzerine çıkan anne ile yavru filin ağırlıkları verilmiştir. Buna göre anne filin ağırlığı yavru filin ağırlığından kaç kilo fazladır? Anne filin ağırlığı yavru filin ağırlığından kaç kilo fazla diyor. Yavru filin ağırlığı bu 2451 kilo. Yavru fil ağırlığı. Bu anne ile yavrunun toplamı 7341. Ben anneyi bulmak istersem 7341'den yavru filin ağırlığını yani 2451 çıkartmam gerekiyor çocuklar. Çıkarırsak 1'den 1 çıktı 0. 4'ten 5 çıkmaz 10'luk aldık 14. Burada kaldı 2. 14'ten 5 çıktı 9. 2'den 4 çıkmaz yine 10'luk aldık 12 komşudan. Burada 6 kaldı. 12'den 4 çıktı 8 ve 6'dan 2 çıktı 4. 4890 kilo bu anne filin ağırlığı. Anne.
Anne filin ağırlığı bu. Yavru filin ağırlığı da 2451'di. Soruda anne filin ağırlığı yavru filin ağırlığından kaç kilo fazla diyor. O zaman ben anne filin ağırlığından yavru filin ağırlığını çıkartmam lazım ki kaç kilo fazla olduğunu bulayım, değil mi çocuklar? Çıkartmazsam bulamam. 0'dan 1 çıkmaz, 10 oldu burası 8. 10'dan 1 çıktı 9. 8'den 5 çıktı 3. 8'den 4 çıktı 4. 4'ten 2 çıktı 2. Yani cevabımız çocuklar B oluyor. 2439 kilo anne fil yavru filden daha ağırmış çocuklar. Bu kadar kolaydı. Çocuklar evet, video çekmeye devam edeceğim, merak etmeyin. Sizlere yardımcı olacağımı söylemiştim. Ödevlerinizde bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.